Merhabalar sevgili Burç T V takipçileri. Sıradaki falımızı akrep burçları için kapattım. Bakalım sevgili akrep burçlarını, sizlerin sezgileri güçlü, dedektif ruhlu akrep burçları için. Siz gerçekten e, hisleriniz olarak çok özel yaratılmış insanlarsınız bence. Sizin hissettiğiniz her şey neredeyse gerçek diyebilirim. Her şey çok, e, sezgileriniz o kadar kuvvetli ki her şeyi çok doğru hissediyorsunuz. Bakalım e, akrep burçlarının bu ayki fallarında neler çıkacak. İlk başta şurada şöyle bir e, yuvarlak bir e, halka. Bence bu bir kaplumbağaya da benziyor ve bir e, yüzüğe de benzettim. Yani biriyle ilgili söz, nişan, düğün, evlilik yani haberleri alabilirsiniz. Biri evlenebilir, aniden bir söz, nişan, evlilik yoluna girebilir. E, çünkü haneden de uzaklaşacak, ayrılacak. Bence bir e, siz veya tanıdığınızdan biriyle ilgili bir evlilik haberleri, planları gerçekleşecek. Bu ay içerisinde alacağınız haberler içerisinde bence. İçinizde böyle bir karartı varsa bile size büyük bir haber gelecek, temiz bir haber gelecek ve içiniz ferahlayacak. Böyle içinizde, yüreğinizin ortasına bir şey su serpecek. Beklediğiniz ya da sıkıldığınız bir şey varsa o konuyla ilgili böyle bir haber alıp yüreğinizi ferahlatacaksınız bu ay içerisinde. Bakın iki kişi karşılıklı konuşuyor ama bir tanesi böyle bir ayı şeklinde çıkmış. Ayı genelde bir rahatsızlıktır. Ee, bir kişi var, sanki oturup konuşacaksınız, bir, bir şey konuşacaksınız bu ay içerisinde onunla ama bu kişi biraz rahatsız olabilir, bedenen olabilir ama ruhsal sıkıntılarda da olabilir. Ruhsal olarak da sıkıntıda olduğu için psikolojik olarak kendini biraz böyle çökmüş olarak hissedebilir. Bu ay içerisinde burayı bir kişiyle böyle karşılıklı oturup konuşacaksınız. Büyük ihtimalle birine destek, yardımcı olacaksınız. İşte o hani biri varsa etrafınızda sağlığı ile ilgili hastalığı olan, rahatsızlığı olan ya da psikolojik olarak kendini çok da iyi hissetmeyen biri olabilir bu. O kişiye belki de yardımcı olacaksınız. Hani böyle bir yardım çıkmış ama bir kişi ayakta, yani öyle kötü bir hastalığı falan yok. Ama bir rahatsızlık, küçük bir rahatsızlık geçirebilir, destek olabilirsiniz. İşte psikolojik olarak da dediğim gibi destek olabilirsiniz ama birine desteğiniz çıkmış bu ay içerisinde. Şurayı açınca bir yol çıktı. <clears throat> Uzun bir yol. <clears throat> Çok pardon. <clears throat> Nedense boğazım bazen gıdıklanıyor. Şimdi bu şöyle e, uzun bir yol çıkmış. E, ya bir tatil planlayacaksınız ya bir uzun vadeli bir plan da yapabilirsiniz. Hani iki, iki manaya da geliyor aslında bu uzun yol dışarıya taşan. Ya çok uzun vadeli bir plan yapacaksınız ya da uzun bir yola gitmenin planlarını yapacaksınız ya da bu ay içerisinde böyle aniden bir çat kapı bir yere gidebilirsiniz. Gitmeyi planladığınız uzun bir yola çıkabilirsiniz bu ay içerisinde. Bir ördek çıkmış, kafasını ters çevirmiş. Biri var sizin hayatınızda size yanlış yapan, aslında ördek hani böyle tabiri caizse çok affedersiniz böyle bir aptallık derler ya. Aslında hatayı yapan kendisi ama size küsen de kendisi gibi çıkmış. Biri var etrafınızda size bir yanlış yapabilir bu ay içerisinde. Hani çok büyük değil belki, çok e, hani önemli olmayabilir ama hani sizin canınızı biraz sıkabilir, biraz böyle hatalı davranabilir ama hem suçlu hem de güçlüdür ya bazı insanlar. Hani hatalarını kabul etmez.
Bir an bir de size üstüne küsebilir, darılabilir yani. Hani hem kendisi suçlu olduğu halde hem de güçlü gözükebilir biri çıkmış etrafınızda. Ama hani böyle sevdiğiniz biri olduğu için belki de ona siz küsmeyecek, darılmayacaksınız. Hani onu olduğu gibi kabul etmiş de olabilirsiniz. Bazı insanları hatalarıyla kabul ederiz ya, olduğu gibi severiz. Hani bu da belki öyle biri. E, ama o farkında değil bence yaptıklarının. O yüzden belki onu kabul ediyorsunuz. Çok bilinçli olarak size hata yapmadığı için. Bilinçli hatalar çok sorundur. Akrep burcundan zaten kurtulmaz. Siz zaten o kadar hem sezgilerinizle çözebilirsiniz olayı hem de dedektif ruhunuz olduğu için siz işin özünü tamamen anlayabilen insanlarsınız. Yani birisi kasti bir şey mi yapıyor yoksa istemeden mi yapıyor onu anlayacak e, zeka ve donatıma sahipsiniz bence ve o yüzden hani o insan size isteyerek yapmıyor ve masumane hatalar yapıyorsa zaten o yüzden de affediyorsunuz bence. Yine küçük bir hatasıyla karşılaşabilirsiniz. Biriyle böyle bir tartışma içerisinde yaşayabilir, tartışma içerisinde kalabilirsiniz. Bu iş yerinden olabilir, arkadaşlarınızdan ya da partnerinizle de olabilir. Bakın böyle iki tarafta böyle birbirine hararetli bir tartışmanın içerisinde sanki. Siz bir şeyin hesabını sorabilirsiniz. Çünkü e, dediğim gibi siz bir şeyden huylanıyorsanız zaten vardır bunun sonunda kesinlikle e, elle tutulur bir olay. Yani siz durup dururken e, siz durup dururken böyle hani e, kuruntu yapmazsınız. Yani sizin kuruntularınız gerçektir. Çünkü sezgileriniz çok güçlü olduğu için yani böyle bir insan size e, akım ben dese bile arkadaki karalığı siz hissedebiliyorsunuz. Yani her şey olağan durumdayken bile siz arkada dönen başka bir şey varsa bunu hissedebiliyorsunuz. Ondan sonra da zaten o dedektif ruhunuz olduğu için ipin ucunu bırakmıyorsunuz ve sonunda öğrenene kadar gidiyorsunuz. İşte belki bir şeyi yakalayacaksınız. Çevrenizde sizden gizlenen, saklanan, işte hani böyle e, birinin bir şeyini yakalayıp hararetli bir tartışma içerisine girebilirsiniz. Hesap da sorarsınız. Sizler öyle hiçbir şeyi e, hani pabucu ona bırakmazsınız mı derler. Hani yani yaptığını kâr bırakmazsınız. Siz kesinlikle de karşılığını verirsiniz karşı tarafa. İşte o yüzden bir tartışma yaşayabilirsiniz. Size yapılan bir şeyi yakalayıp, sizden gizlenen bir şeyi yakalayıp belki de böyle bir küçük bir tartışma şeklinde yaşayabilirsiniz biriyle. Bakın aklınız kocaman olmuş ve kafanızda sadece ve sadece bir insanla, bir kişiyle, bir olayla ilgili çok büyük bir düşünceniz var. Oturmuş böyle kocaman olmuş kafanız. Artık düşünmekten çok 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 büyümüş kafanız. Yani bir şeyi çok fazla düşünüyorsunuz. Derinlemesine düşünüyorsunuz, atamıyorsunuz, kuruyorsunuz. Gittikçe böyle büyütüyorsunuz olayı. İşte e, bu burcunuzun da biraz özelliği, bir şeyi çok taktığınızda onu büyütebiliyorsunuz ve taktığınız şeyle ilgili e, bu bir insan olabilir. Bir o, hani böyle bir insanın vasıtasıyla yaşanmış bir olay da olabilir. Bir kişi var çünkü hani böyle kahramanı sanki düşündüğünüz şeyin, olayın.
E, o düşündüğünüz şeyle bu ay yüzleşeceksiniz. Hani bu bir kişi olabilir, bu olay olabilir ama çok büyüttüğünüz olay artık çözüme kavuşacak. Artık yüzleşme zamanı sanki. Uzun zamandır hani böyle aklınızda olan bir şey varsa biriyle ilgili ya da olayla ilgili. Bu ay böyle biraz ayyuka çıkacak olay, o kişi. Karşılaşacaksınız. Beklediğiniz, o düşündüğünüz kişi olacak belki. İyi veya kötü ama artık hani böyle yüzleşeceksiniz. Sonucunu en azından öğrenebileceksiniz. Kafanızda büyüttüğünüz bir soru işareti, merak ettiğiniz, beklediğiniz bir insan. Ama bu ay gelecek mi, gelmeyecek mi, olacak mı, olmayacak mı, bu işin sonu ne ya da işte bu olay nasıl gerçekleşmiş gibi kafanızda bir soru işareti varsa bakın karşınıza gelecek ve bir yüzleşme yaşayacaksınız. Yüzleşme yaşadığınızda bu gelen kişinin sırtında başka bir insan daha var. Bu kişi yalnız değil. Bu kişi yalnız olmadığı için bu olaylar yaşanmış olabilir. Yalnız olmadığı için yüzleşmeyebilir, bir süre yüzleşememiş belki de sizinle. Bunu da öğreneceksiniz. Yani bir, bir kişi size bir şey yaptıysa, bir sorun, bir probleminiz varsa biriyle ilgili. Hani bunu tek başına değil, hani isteyerek de belki yapmamış. Arkasında biri daha var. Hani bir sorumluluğu var ya da işte ona teşvik eden, onu bu yola sokan bir kişi daha olduğu için bunlar yaşanmış gibi karşınıza gelecek ve yüzleşeceksiniz bu olayla. En azından kafanızda bir netlik oluşacak. Netlik her zaman kazandırır insana. Hani e, net olmadıkça kafamızda büyür her şey. Büyük, küçücük bir şeyi bile büyütürüz, büyütürüz, büyütürüz. Ama netlik kazandıktan sonra olaydaki algımız değişir. Küçümsemeye başlarız olayı, önemsememeye, kabulleniş çok güzel bir şeydir. Kötü de olsa kabullenişten sonra olumlu gelişmeler başlar insanın. Hani üzüntüsü bile azalır. Çünkü artık biliriz olmayacağını. O hani biriyle ilgili mesela birlikte olmak istiyoruz. Artık bir daha olamayacağımızı öğrenirsek ondan sonra acımız yavaş yavaş hafifleyip kabullenmek güzel bir şey. Sonrasında iyileşme dönemi başlıyormuş gibi geliyor bana. İşte belki biri neden yaptı bunu, nasıl yaptı, niçin böyle dediğiniz ya da olaylar da olabilir ama bu ay bir yüzleşme zamanı çıkmış. E harfi çıkmış bir de. İsminde veya soy isminde E harfi olan birinin üzerinde küçük bir kalp çıkmış. Ee, sizi heyecanlandıracak bir haber getirebilir. İsminde veya soy isminde E harfi olan biri. Ee, sizi, hey, sizi heyecanlandıracak bir e, haber getirebilir. Ee, o kişinin söylediği şeyle çok heyecanlanmış, mutlu olabilirsiniz ama güzel, sevindirici bir şey olacak bu. Hani böyle e, olumlu bir haber alacaksınız sanki. Bunun haricinde bir de tabağımıza bakalım. Bakalım tabağımızda neler çıkmış.
Şurada böyle bir e, bir insan suratı gibi iki gözü var. Böyle hani şey oluşmuş, çok enteresan. Bir insan var etrafınızda ve sürekli sizi izliyor bence. Hani böyle dış dünyanızda sizin, tam iç dünyanızda değil, yaşam alanınızda değil, iş yerinizde değil belki, hanenizde değil ama dışarıda, dışarıdan sürekli sizi izleyen bir insan çıkmış. Bu insanın varlığını fark edebilirsiniz bu ay içerisinde. Niyetini de anlayabilirsiniz. Neden, neden sizi gözlemlediğini, ama bir insan var ki sizin etrafınızda sürekli ne yaptığınızla ilgileniyormuş gibi çıkmış. Ee, bakın burada e, giden bir insan var sanki. Bu kişi de bunu çağırıyor. Yani hayatınızdan çıkmış olan bir insanı tekrar hayatınıza geri çağırabilirsiniz. Ya da bir insan hayatınızdan çıkmak isterken onu durdurup tekrar çağırabilirsiniz. E, ya da tam tersi, siz birinin hayatından çıkmışsanız o sizi çağırabilir. Yani bu ikili ilişkilerinizde bir arkadaşınız da olabilir, partneriniz ya da aileden biri de olabilir ama hani böyle hal, e, onun hayatından çıktıysanız o sizi geri çağıracak. Ya da işte ondan uzaklaşmaya çalışırken siz hayır gitme deyip sizi çağıracak. Böyle bakın bir tam uzaklaşma dönemi yaşanırken, yaşanmış hatta bir süre. Bu kişi tekrar kolunu kaldırıp diğerini çağırıyor. Bu siz veya sizi çağıracaklar gibi çıkmış. Çünkü sizin falınız olduğu için. Bakalım belki bir barışma, uzun zamandır görüşmediğiniz, uzaklaştığınız biriyle tekrardan bir araya gelebilirsiniz. Bu ay içerisinde güzel bir gelişme olacak bence. Ee, şöyle e, elinizde bir ok çıkmış. Bakın burada bir ok çıkmış. Bir insan var. Bir ok hedef, hani böyle bir okunuz var sanki. Ok, ben hep şey derim, hani anlatmışımdır daha önceki fallarımda da, herkesin bir hedefi olmalı. Hedefiniz olursa e, sizin okunuz ne kadar güçlü veya güçsüz fark etmez ama hedefinizi belirlerseniz illaki ya hedefinize ya da hedefinizin yakınına bir yere vurursunuz. O yüzden elinizde ne olduğuna değil de biraz hayallerinizi genişletin, biraz bakış açınızı genişletin, bir hedefiniz olsun hayatta. Sonra var olan imkanlarla bir şekilde o hedefe yaklaşmaya çalışın derim. Bu ay sizin için böyle bir hedef belirlediğiniz, artık böyle kendiniz için ya ben bunu yapayım, bunu alayım, bu ilişkide böyle ilerleyeyim dediğiniz bir karar verdiğiniz bir ay olabilir. İnşallah güzel kararlar alırsınız kendinizle ilgili. Sonra da hedefinize yaklaşırsınız ilerleyen aylarda. Bence güzel çıkmış falınız. Umarım her şey çok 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 güzel olur. Kalbiniz gibi güzel, temiz, huzurlu, mutlu bir ay geçirirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.